Arkadaşlar merhaba, ben İsveçli. Bu da mektup. Arkadaşım bu arabayı on üç bin krona, yani şu anki güncel kurla elli yedi bin T L'ye aldı. iki bin dokuz model Citroen C bir. Burada arabalar gerçekten çok ucuz. Bu da bana şöyle bir fikir verdi. Bunları takipçilerime göndersem ne güzel olur. Türkiye'deki dar gelirli ve araba alma şansı olmayan takipçilerim de araba sahibi olmuş olur. Arabayı Türk ruhsatına çevirmek için acaba ne kadar vermek gerekir diye kafamda bir hesap yaptım. Arabanın fiyatı altmış bin T L diyelim. İki araba da devlete haraç, özür dilerim. Vergi olarak Türk plakası yapmak için versek eder yüz seksen bin. yirmi bin T L de yol masrafı desek yapar iki yüz bin T L. Peki aynısı Türkiye'de ne kadar? dört yüz elli beş yüz bin T L arası. Yani bunu alan takipçim en az iki yüz elli bin T L tasarruf edecek. Hemen girip araştırdım. Tabi İsveç'teki hesap Türkiye'ye uymadı. Eğer doğru araştırdıysam bu arabadan bir tane Türkiye'ye getirebilmek için yaklaşık yedi tane de devlete almak gerekiyormuş. altmış bin T L olan bu aracı Türkiye plakalı yapıp kullanmak için yaklaşık üç yüz elli bin T L haraç, özür dilerim, vergi ödemeniz gerekiyor. Allah adaletiyle Hazreti Ömer'i kıskandıran bu hükümeti başımızdan eksik etmesin. Allah'a emanet olun dostlar, görüşürüz.